Arkadaşlar şöyle bir tane yapıştırmamız var.
Tarak var arkadaşlar. Ben ilk saattir tar- saçımı tarıyorum.
Şimdi açalım, ben pembeyi açmak istiyorum. Bu arada benim şekerim bir böyle bir değişik.
Bir tanesini de ben açacağım.
Fark ettin değil mi?
Evet. Ah!
Beyaz mı acaba ne çıkacaktı? Bir tane de beyaz adam ben almam artık ha.
Ben de.
Ama çok güzel. Şey.
Neyse. Şimdi diğer oyuncaklarına geç.
Böyle hamurunu. Şunu çok merak ediyorum. Şeker değişik. Arkadaşlar iki saattir.
Ver şunu ya.
Arkadaşlar şöyle. Lan.
Ay yeni çıktı.
Düş artık. Düş lan düş. Ne? Tövbe ya. Bir şey diyeceğim olmayacak.
Pembe.
Kalp. Kalp lan bu. Allah cezanı. Ben aslını yapacaktım. Aslımın günahım varmış.
Yok. Ha.